Şimdi birinci hikayenin soruları geliyor Nur. Direkt sana soruyorum bunu. Kavramsal şeyler birazcık. Yoksulluk nedir? Ne demek yoksulluk? Yani yoksulken hayatın bir tadı var mıdır mesela?
Var. Yani ben yoksul bir aileden geldiğim için oldu. Şimdi baktığımda e, daha neşeliydik. Yoksulduk ama neşeliydik. Mesela muzun tadını bilmeyen biriydim ben.
Ama yoksul olduğunuz için neşeli değildiniz herhalde.
Öyle büyüdüm.
Ama yoksulken de neşeli olunur diyorsun sen.
Evet, evet, evet neşeliydik. Ee, böyle küçük hikayelerimiz oluyordu.
Yoksulluk nedir?
İyi bir şeye erişememe.
Erişemem.
Evet, benim için öyle.
Daha çok da temel yaşam koşullarını e, mı şey alalım?
Evet, yani bir insan için gerekli ne varsa, e, barınma, e, yeme içme, beslenme ya da işte kitap alma, e, eğitim, eğitim öyle daha daha sıradan herhangi bir e, okula gidebiliyorsun.
Barınma, yeme içme, giyinme, eğitim, eğitim fırsatı.
E, kendi açımdan bir şey söyleyeyim mi?
Bazen gidemiyorsun.
Ben e, çocuk esirgeme kurumunda okuyan çocukların gittiği bir okulda okudum, ilkokulu.
Peki ev, tırnak içinde ev ne anlama geliyor senin için? İnsan er ya da geç e, ait olduğu bir yer bulabilir mi? Bir aidiyet geliştirebilir mi? Mesela sen kendini nereye ait hissediyorsun?
Ee, bilmiyorum ki onu hiç valla düşünmedim esasında böyle şimdi sorduğun için. Ev insanın e, mahremiyeti gibi bir şey işte, e, evin, e, ne bileyim,
Kapıyı çektiğinde yalnız kaldığın yer mi?
e, yalnız kaldım ya da yani e, kocamla olduğum yer, e, yani çocuk çocuğum.
Çekirdek ailenle.
Evet evet o öyle. Yani dostlarımın da geldiği yer aslında, onların da onları da kucaklayacağım bir yer yani.
Hmm.
Başka bir ev de olabilir ama e, e, sevdiğin insanlarla bir arada olmak tabii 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 tabii.
Daha ciddi bir iş değil mi? Daha aranan bir şey. Baba desem ne dersin? Aile kavramını göz önüne aldığımızda babayı nasıl konumlandırıyorsun sen?
Yani baba tabii çok e, kucaklayıcı ama ben annenin daha önemli olduğunu düşünürüm hep. E, çünkü kendi hayatımda baba figürü yok gibi bir şey. Anne, tabii tabii anne başat karakter ve daha kucaklayıcı biriydi.
Evet, biraz silik değil mi? Bahsedeceğiz ondan.
Biz, benim için, özellikle kardeşlerim için.
Hmm. Ee, peki sonrası, yani senin ailende böyle. Peki bu, bu, bu mudur genel olarak, yoksa baba diye bir figür bu, bildiğim bu.
Benim öğrendiğim bu ama yani tabii ki e, örnekler var yani çok iyi babalar var. Yani keşke olsaydı bizde de diye düşünmüşümdür hep.
Var değil mi? Kadere inanır mısın?
Hı hı.
Ben kadere hiç inanmam. Yani insanın kendinin belirleyeceği bir şey. Ee, kaderi kendi örebilir insan. Ee, yani evet olabilir.
Büsbütün.
Yani o ya var da işte onu da oku, evet kurgular içinde şey yapabilirsin, belirleyebilirsin.
Hayatın bir kendi kurgusu yok mudur? Belirlersin. Çok güzel cevaplar aldım e, Nurcuğum ve e, artık bence hikayemize girebiliriz ve bu andan itibaren Nur Sürer'le vedalaşıyorum. Yoksullukla yoksunluk farklı şeyler değil mi birbirinden?
Ee, evet, yoksulluk daha şey, daha zor bir şey yoksulluktan.
Öyle mi düşünüyorsun sen de?
Tabii tabii, benim için öyle.
Editörüm de öyle düşünüyor.
Evet, evet.
Ben de yoksunluğu bir şekilde halledilir, yoksulluk daha berbat bir şey diye düşünüyorum.
Hayır, hayır. Orada yani bir biçimde mesela komşu evlerde de beslendiğimiz olmuştu. Bir komşuluk güzeldi o yıllarda.
Hmm.
Yani benim şeyimde. Ben çok büyüğüm şimdi Nuray'dan. Yani bizim dönemimizde e, komşular e, vardı tabii tabii.
Gelenek göreneğin hala sapasağlam olduğu kuvvet.
Yani koruyucu, kollayıcı böyle bir şey şimdi aynı apartmandasın ve kimseyi tanımıyorsun ya da evet güçlüydü, yardımlaşma şeydi.
Birlikte yaşama kültürü daha güçlüydü değil mi? Yardımlaşma.
Evet çok e, şey andığım e, komşularım var, hepsine diyorum ki işte Fitnat teyze falan hep hep düşünürüm onları.
Biliyor musun, şöyle hatırlıyorum, sen de öyle hatırlıyor musun acaba, katılır mısın buna? Yardımlaşma bile denmezdi, kırıcı olmasın diye paylaşma denirdi.
Evet, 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 evet.
Yani yardım çünkü biraz böyle bir üstencilik taşıyor falan gibi.
Yani o onları tabii tabii.
Halbuki öyle de olmaya da bilir ama hani hassasiyet, evet evet.
Yani sıradan bir işmiş gibi yaparlardı tabii tabii.
E zaten bunu, bunun öyle olması gerekir falan gibi.
Evet, aynen, evet, evet.
Hani komşun açken sen tok uyuma. Peki e, bu aslında şimdi üçüncü soruma e, sen cevap verdin ama belki açmak istersen diye şöyle bir toparlıyorum. Senin de ismin fakirler listesindeymiş okuldayken.
Evet, evet okulda öyleydi.
E, evet. E,
Kardeşlerim de öyleydi. Hepimiz öyleydik.
o küçük kız çocuğunu çok iyi hatırlıyor musun, küçük Nur'u? Yani Şen Nur'u yani.
Evet hatırlıyorum ama ben hep çıkıntı bir çocuktum.
Hı.
Yani hiç yoktu.
Alttan alman yok muydu pek?
Ee, yani gerçekten ama böyle yardım, tabii Bursa'da yardım olmasa da niye böyle bir yardım yapılıyor bize diye sormuşluğum var ama sonuçta anne yani e, şey herhalde eğitimde belirliyorlardı aileler nedir, çalışan bir kadın, kocası yok, çocuklarına bakıyor filan, oralardan yürüyorlardı herhalde.
Bursa'da büyüdün. Evet, evet. Daha kayıt olduğun andan itibaren biliniyordur.
Bir demek ki oralardan o yardımlaşmalar o şekilde belirleniyordu. Yani niye beni seçtiler falan diye düşünürdüm bazen. Nereden biliyor bunlar bizim fakir olduğumuzu? Ama ben gerçekten hep çıkıntı bir çocuk oldum. Hayata hep şeyle, e, öfkeli değildim ama çıkıntı bir çocuk oldum.
E, burnum düşse yerden almazdım denen.
Evet, almam.
<laughs> Peki şey, e, siz dört kardeşsiniz.
<laughs> Evet. Dört.
E, şeyi yakın zamanda kaybettiğini biliyorum, erkek kardeşini genç yaşta e, kaybettik diyebiliriz.
Erkek kardeşimi, evet, en küçüğümüzdü. Ablam var, yetmiş yedi yaşında.
Ablan da on altı yaşında, erken yaşta evlenmiş.
Evet.
E, o evliliğin sebebi neydi hatırlıyor musun, biliyor musun?
Ablam kocaya kaçmıştı hatta.
<laughs>
Öyle diyelim.
Biz vermedik, o kaçtı diyorsun.
Vermedik, o kaçtı. Evet, annemden e, şey.
Aha, tamam.
Belki evdeki sıkıntıdan da böyle bir o evliliği kurtuluş gibi görmüş olabilir diye düşünüyorum o zamanlar.
Durup dururken kaçmamıştı.
Çünkü adamın arkasından da konuşmuyor, öldü o adam da.
Bu genç evliliklerin çok büyük bölümü böyle değil mi? Genç evliliklerin çoğu böyle değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Onun da bir kızı, bir oğlu var.
Erken bulduğumuz evliliklerin.
Oğlunu da çok genç yaşta trafik kazasında kaybettik, ablamın oğlunu.
Evet, öyleymiş. Evet.
Öyle ben varım. Ablamla benim aramda çocuklar varmış aslında. Yedi yaş var aramızda. Ama işte hastalıktan şuradan buradan ölmüş çocuklar var.
Biraz e, kardeşlerin arkasını senin topladığını biliyoruz.
<laughs> Benim bir küçük kız kardeşim var işte.
Doğru değil mi bu?
Yani şey, nasıl bir şey dayatıyor hayat insana? E, anneniz çalışıyor ve şey, e, her ailede böyle bir kurban vardır ya.
Üstlenir değil mi? Onun tabiatı da uygundur.
Üstlenir. Evet, evet.
Evet.
Ablam çocuk işçiydi mesela.
Hmm.
İlkokulu bitirmeden üçüncü sınıftan çıktı. Bir daha okumadı.
Hmm. Çalıştı hep.
Ee, bizim şimdiki gördüğümüz yani on iki on üç yaşında e, şey iplik fabrikalarında tabii çalışırdı.
Oyun çocuğuyken, oyun çocuğu olması gerekirken iplik fabrikasında.
Evet. Evet, yani böyle bir şeyi üstleniyorsun ve şey e, <coughs> ilginç bir çocuktum yani. Okumaya meraklıydım. Ee, yani küçücük yaşta.
Kız kardeşin de küçüğün ahçı değil mi? Aşçı.
Ahçı, evet, profesyonel ahçı, evet.
Ne hoş iş. Evet.
<clears throat>
Peki, e, Valide Hanım, Rabia Hanım yani. E, evet.
iki bin on beşte kaybettik.
O da fakir bir ailede büyümüş.
Marmaris'te. Evet, o da fakir bir ailede büyüdü.
E, e sen öyle, e, zor e, şartlarda büyüdün.
Evet.
Bu annelerle kızların kaderleri biraz birbirine benzer derlerse katılıyor musun öyle şeylere?
Yok, hayır, yani yok yok bence de.
Çok genelleme değil mi bu?
Yani ön tekerlek nereye giderse diye bir de bir laf vardır ya, arka tekerlek.
Nitekim gitmemiş işte.
Hayır, gitmedi tabii yani.
İşte sen bambaşka bir yere geldin.
Evet, evet, evet.
Senin oğlun bambaşka bir yerde.
Ben çok mutluyum olduğum yerden gerçekten. Bir de benim karakterime ne kadar uygun bir mesleği bulmuşum diye düşünüyorum her zaman. Çünkü çok özgür değil mi?
Neden? Neden? A, ö,
Özgürlüğüme çok düşkün bir insanım ben. Öyle değil mi bizim meslek?
evet doğru. Özgür bir mesleğimiz var.
Evet, çünkü beğenmesek yapmıyoruz yani.
Görece özgür bir meslek. Yapmayız.
Gerçekten yapmıyoruz. Daha
Bazen kirayı ödemek için yapmıyor muyuz?
e, yok ya, yani kirayı veremediğim zamanlarda olmadı diye oldu tabii.
Olmadı değil yani. Evet. Sen gerçekten özel bir
Şanslı bir oyuncuyum diyorum. Çünkü o Yeşilçam'ı böyle bir ucundan yakalamış oyuncuyum ve o zamanın şimdiki hani bağımsız film dediğimiz filmlerde onlar. İyi yönetmenlerle çalıştım. Çok şey öğrendim hepsinden.
Yeşilçam'ın koşullarından öte biraz da senin karakterinle, e, varoluş biçiminle de ilgili. Sen seçmeyi seviyorsun.
Yani ilk sinema yani şeyden Bereketli Topraklar'dan sonra bir sene sonra çalıştım. Ondan sonra üç sene oturdum. Ama bir sürü proje geliyordu.
Halbuki en çok çalışa, en çok çalışacağın zaman da halbuki değil mi?
Evet, çok e, şeyler geliyordu.
Ödüller almışsın bilmem ne.
Ay yok diyordum, ben böyle sinemaya böyle bakmıyorum.
Bana göre değil bunlar falan.
Değil, bu hikayeler bana göre değil ve oturup bayağı şeyce bekliyordum güzel bir proje.
İşte ihtiyaçlarına ne kadar gem vurabildiğinle ilgili, aslında ideolojik tercihlerinle e, ilgili.
Evet, o da çok önemli.
En çok e, en çok
Ama o evde gördüğüm bir şey benim. O ideolojik tercih.
kendi evinde, babanın, annenin evinde değil mi?
Tabii annem de özellikle e, okuma yazması olmamasına rağmen e, önemliydi.
Eyvallah yoktu diyorsun. Ha,
Şimdi bir sürü insanın cesaret edemediği şeyleri yapan bir kadın, cesur, cesur ve şey kuvvetli bir kadındı annemiz.
doğru. Ha. Liseyi bitirdikten sonra bir İsviçre'ye dayının yanına gidiyorsun.
Evet, evet.
Bir dört sene falan çok da ciddi bir zaman kalıyorsun.
Kalıyorum. Evet.
Ne oldu da döndün? Yani vatan, vatan hasreti mi?
Çok sıkıldım. Hayır değil, çok sıkıldım. Yani İsviçre sıkıcı bir ülke. Ee, e, ne bileyim çok o, şeyi olan, kuralları olan falan.
Niye? Neden? Ne, ne o? Hmm.
O zaman içinde sıkmıştı beni ve e, döndüm Bursa'ya.
Disiplinle sorunu olan birisi misin?
E, evet galiba.
Toplumsal disiplinle, kişisel disiplin, hepsiyle
Evet, evet, evet. Evet, hepsiyle. Yasaklara gelemiyorum falan.
kurulu, kurulu olan e, düzenle, sıkıntılı.
Düzene biraz karşıyım. Yani onlarla ilgili sorunum var. Döndüm, Bursa'da yaşayamayacağımı anladım. Ve bir kız arkadaşımla beraber, o bir şirkette önemli bir görev yapacaktı. Onunla İstanbul'a yerleştim.
Ha, onunla oturdun. Eve de dönmedin yani.
Eve de dönmedim. O, yani İstanbul'a yerleştik onunla evden.
Ha, anladım, güzel.
Annem bu kararımı hemen şey verdi.
Olur verdi.
Evet, evet.
Evet. Evet, kendi yol kendi yolunu çizmene de mani olmayacak kadar da aslında evet.
İyi yapmışım gelmekle. Aynen. Evet, evet. Ee, şeyi İstanbul'a gelişi gibi.
Nuray.
Çok böyle şeyler kurdum.
Nuray'ın evet.
Onu yani hikayeyi sen anlatırken. Ha, denizi görmek, ondan sonra ne yapacağıma karar vermek filan.
Paralellikler var değil mi? Ha. Nurcum, empatini, empati formatının tam da şeyi bu işte.
Evime çok yakın bir otelde çalışmaya başladım. Evet, evet, evet.
Şu anda hissettiğin, anlattığın şey yüzde yüz yani, çok güzel.
Evet, oradan buraya geldim.
Hala bakıyor musun denize?
Denize bakıyorum. Ama hiç deniz gören bir evde oturmadım.
Doyamıyor değil mi insan?
Daha, da, daha da doyamaz insan, ne güzel işte.
İstanbul'da. Ama evet, denizin olduğunu bildiğim için rahattım yani.
Ben e, evet, içinden deniz geçen şehir burası.
Bu şehirde deniz var. Geçen, evet.
Ben her seferinde Boğaz'dan geçerken sabah olsun, öğlen olsun, akşam eve işten dönüşte, sabaha karşı işten dönüşte filan hay hayretler içinde kalıyorum.
İyi geliyor.
Bu nasıl bir şehir diye.
Evet, evet.
Sana da oluyor mu hala?
Oluyor. Evet, evet.
E, yalnız değiliz demek. Peki, şimdi olduğun yerden bakıp e, öyle cevap vermeni rica ediyorum senden. Bir ev, tırnak içinde, tırnak içinde bir aile nasıl olmalıdır? Yani e, çocukluğunda tahayyül ettiğin aile, ev şeyiyle, düşüncesiyle bugün senin evin, ailen paralellik taşıyor mu kendi kurduğun ailen?
Şöyle taşıyor, özgürlük anlamında evet taşıyor. Yani biz çok özgür çocuklardık. Annem bize hiç karışmazdı. Ben aynı, ben öğrendiğim çok şey var. Yani e, şey olmak, e, yani düş, düşündüğün şeyi söylemek, bağırarak söylemek hatta. E, şimdi ben kendi çocuğuma da onu yaptım. Yani çok özgür bir şey olarak yetiştirdim oğlumu.
Çatışmadınız mı hiç?
Ha? Hayır, çatışmadık hiç. Çünkü hakikaten hayır hiç.
Hiç mi çatışmadınız?
Son, bir de çatışacak bir şey de olmadı. Ee,
Çünkü onun kararlarını ona bıraktın.
evet ona bıraktım. Çok çalışkan bir öğrenciydi. Hmm. Mesela şeyle hiç yüz yüze gelmedim. Öğretmen e, veli görüşmelerinde o anlamda konforlu bir şey de sundu çocuk bana.
Şikayete maruz kalmadan.
Yani <laughs> hep böyle birinci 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 bitirdi her şeyi. O yüzden e, şey ama e, kendi kararlarını vermesini istedim. Çünkü biz öyle gördük.
Ümit grafiker değil mi?
E, evet, grafik <laughs> tasarımcı.
Grafik tasarımcı. Ka- kaç oldu?
Evet.
otuz, kırka yaklaştı mı?
otuz yedi.
otuz yedi ve yurt dışında yaşıyor galiba.
Yurt dışında yaşıyor epeydir.
İngiltere'de mi yaşıyor?
Evet.
Hmm. Memnun musun oğlundan?
Çok memnunum.
O senden memnun mu?
Çok memnun. Hatta evet şöyle bir şey.
Emin misin? Ya arkandan konuşuyorsa?
Konuşmuyor ya, konuşmuyor. <laughs> Şöyle bir şey. Hiç ben sete götürmemişimdir Ümit'i.
Ya.
Hayır, hiç. Camdaki Kız'da çalışırken işte bir İngiltere'den gelmişti. Yönetmenin, evet, e, Nadim'in yanında oturdu.
Ziyarete mi geldin?
Ve de böyle çatışmalı bir sahne falan. Sonra anne dedi, o kadar gurur duydum ki senle dedi, monitörden <laughs> seyrettim. Çok güzel bir yaptığın iş, çok güzel bir meslek dedi. Yani bir kadın yaratıyorsun.
Meslek fena değil de bir de sen çok güzel yapıyorsun onu.
Hayır, hiç tanımadığın, bilmediğin öfkeli bir kadın oynuyorsun mesela dedi. Ee, öyle biri değilim ben. Öfkeli değilim ama çıkıntı biriyim.
Ee,
Rahatsız birisisin sen.
ben rahatsız biriyim.
Evet.
Evet, yani kavgam var. Yani kavgam niye var ya? Yoksulluk olmasın.
Kişisel değil ki ama. Evet tabii.
Ee, yani daha çok demokrasi, her şey.
Herkes fırsat eşitliğine sahip olsun.
Evet, evet.
Değil mi? Nasıl? Birinci hikayemizi bitirdik.
Bitirdik.
Format bu işte.
Evet.
İyi değil mi? Rahat, rahat.
Zorlandım mı bilmiyorum yani.
Hiç zorlanmadın.
Öyle mi?
Zorlandıysan da bizim haberimiz olmadı. Peki ikinciye geçiyorum o zaman.
Ama empati kurduğum bir şey oldu.
Aslanlar gibi, aslanlar gibi.
Aile, aile.
Peki iki, ikinci hikayenin oltalarını atıyorum şimdi sana.
İkinciye. Hmm.
Kural, <laughs> tam seveceğin sorular. Kural nedir Nur? Niçin kurallara gerek duyuyoruz biz?
Ee, ya insanları işte belli bir yere sokmak için konulmuş şeyler. Bu aileden de kaynaklanan.
Kurulu düzenlerin hep her türünün bir miktarda gerekli değil mi ama birlikte yaşamak için ortak bazı referanslara ihtiyacımız yok mu?
Evet, evet, evet.
Bunlara da kural diyoruz.
E, onlar olabilir tabii.
Vergi vermek,
E, iyi, iyi bir vatandaş olmak. Tabii.
kırmızı ışıkta durmak, yeşil ışıkta geçmek.
Durmak, tabii tabii. Tabii yurttaşlık görevleri, tabii tabii.
Bunlar önemli şeyler. Bunlar kural.
Kural. Onun dışındakiler için diyemeyiz.
Okullar.
Evet, tartışabiliriz.
Tartışabiliriz diyorsun her biri. Her biri için uzun uzun tartışırsın değil mi?
Evet.
Hiç kuşkum yok, yaparsın. Peki baş kaldırmak nedir? Baş kaldıran bir insan neden etraftan hemen öncelikle antipatik görülür?
Onun ben esasında şöyle yorumluyorum. O da yapmak istedi ama e, yapamıyor.
Ama ya da ön alamadı.
Evet, alamadı. Birinin onu yapması onu rahatsız ediyor ve şey,
Sevinse ya, o da katılsa ya, yani ya da katılmasa neyse ama yani biri yaptı işte.
e, sevinemiyor da. Evet, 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 evet.
Öyle olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Önden gidenler hep antipatik mi görünür? Bu kaşif için de böyledir, öğretmen için de böyledir.
Esasında çok, evet, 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 evet ama e, evet, yoksa nasıl olurdu o, değil mi?
İcat mucitçi. Nasıl ilerlerdik değil mi?
İlerleyemezdik.
Bu çıkıntılara ihtiyaç var galiba.
Var, var.
Senin gibi çıkıntılara da iyi.
Her zaman ihtiyaç var.
Sen söylüyorsun ben bir çıkıntıyım diyorsun.
Bir çıkıntıyım.
Çıkıntısı. Peki e, özgürlük desem, özgür hissetmek nasıl bir duygu? Özgürlük deyince tam neyi anlıyorsun? Bir sınırı falan yok mu onun?
Hiç e, özgürlüğün bir sınırı yok. Sadece hayatın sana koyduğu şey, yani açtığı yollarda değil, e, ne bileyim e, tabiatla olan şeyinde, ilişkinde, işte evle o ev ve o insanlarla olan, ya özgürlük çok güzel bir şey.
Hmm, ilişkinde.
Bir defa kelimenin kendisi çok güzel.
Sen özgürlük deyince deniz meniz okyanus görüyorsun.
Deniz, okyanus, e, insanların düşündüğü şeyleri rahatça söyleyebilmesi, E, bunun sınırsız olmasını istiyorum hatta.
Gökyüzü görüyorsun, yeşil görüyorsun. Söyleyebilmesi. Herkesin bunu söyleyebilmesi. Evet. Peki bir aşk tanımın var mı? Aşk neye deniyor?
Aşk e, esasında kelime çok güzel.
Çok.
Evet, bütün dillerde çok güzel.
Kısa ve etkili değil mi?
Evet.
Aşk üç harf.
E, ama sonra e, böyle için kıpırdıyor filan, kalbin farklı atıyor, e, işte görmek istiyorsun filan, sürekli beraber ol. Ama zamanla yerini e, daha e, daha sağlam temeli olan bir şeye de evriliyorsun. O böyle çok kısa yaşanan bir şey. Hala çok aşığım, evet çok aşığım falan diye bir şey olmuyor.
Yoğunluk olarak değil mi? Zaten o yoğunluk galiba devam etse insanın insicamı da bozulur.
Evet. Evet, evet bozulur, yorulursun hatta. Yani sıkılırsın da.
Sıkılırsın da bundan.
Ee, sonra daha güzel bir şeye bırakıyor seni.